Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yepyeni Duy Beni'den bu akşam tanıtım geldi arkadaşlar. Yepyeni videonu hemen sizlere de bölüşüyorum. Heyecan dolu bir tanıtımla karşınızdayız. Hiç görmediğiniz videonu hemen sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Ekim ile Kanat arasında neler baş veriyor? Olaylı bir bölümle karşınızda olacağız arkadaşlar. Heyecan dolu bir fragmanı sizlere sunuyorum. Yepyeni tanıtımı hemen sizlere de aktarıyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Olaylı videomuz gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlemede kalın. Yepyeni videoları kaçırmayın.